Teyemmüm gerçeği, hükmî kirlilik iddiası nasıl çöküyor? Kur'an teyemmümü açıkça anlatır. Su yoksa toprak vardır. Hastaysan, yolcuysan, suya ulaşamıyorsan, temiz bir toprakla yüzünü ve ellerini mesh etmen yeterlidir. Bu hüküm nettir. Ama etkisi çok daha büyüktür. Çünkü teyemmüm başlı başına bir iddia yıkımıdır. Eğer insan suyla yıkanmadığı sürece kirli kabul ediliyorsa, toprakla yapılan bir mesh nasıl olur da ibadete yeterli sayılır? İşte soru burada başlar. Kur'an teyemmümle şunu söyler. Asıl mesele su değildir. Asıl mesele beden değildir. Asıl mesele niyettir, bilinçtir, yöneliştir. Ama fıkıh bu mesajı görmezden gelmiştir. Teyemmüm Kur'an'da bir kolaylık kapısıdır. Fıkıhta ise neredeyse mecbur kalınırsa açılan dar bir istisnaya çevrilmiştir. Çünkü teyemmüm kabul edilirse hükmî kirlilik iddiası çöker. Eğer toprakla mesh ibadete yetiyorsa, o zaman beden merkezli temizlik takıntısı anlamsızlaşır. Kur'an teyemmümle insanı rahatlatır. Fıkıh ise suyu mutlaklaştırır. Kur'an Allah size zorluk istemez der. Fıkıh ise zorluğu sistemleştirir. Teyemmüm açık bir delildir. Temizlik ritüel değildir. Temizlik araçtır. Ama bu araç amaç haline getirilmiştir. Kur'an'da teyemmüm, insanın şartlarını dikkate alan bir rahmettir. Fıkıhta ise bedenin eksik kaldığını ima eden bir geçici çözümdür. İşte kopuş burada yaşanır. Kur'an insanı merkeze alır. Fıkıh bedeni. Kur'an kolaylığı ilke yapar. Fıkıh istisna. Bu yüzden teyemmüm sadece bir hüküm değil, aynı zamanda bir reddiyedir. Hükmî kirlilik iddiasına, beden takıntısına, din adına üretilmiş zorluklara karşı. Ve Kur'an bu reddiyeyi tek bir cümleyle yapar. Allah sizi tertemiz kılmak ister.